Evet sevgili güzel dostlarım, merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, bugün gördüğünüz gibi bu geçen kışlıklarımı, yazlıklarımı çıkarırken, yazlıklarımı kaldırıp kışlıklarımı çıkarırken ki videomdaki sizlere gösterdiğim annemin tişörtü. Bundan bir buçuk iki ay önce on kilo fazlam vardı. Biliyorsunuz bir ay, bir buçuk ayda bir dokuz kilo verdim. Ee, işte bu rahatsızlığımdan dolayı istenilen bir şey değil bu tabii. Artık bu bluz oluyor bana. <laughs> Ve şu an çok böyle ah, duygu içindeyim. Böyle nasıl diyeyim, böyle değişik duygular içindeyim. Ama öyle kötü şeyler değil. Yani e, böyle içimi karartan duygular değil. Böyle bir huzur var içimde. Bilmiyorum ne olduğunu. Ve ben bugünkü videomda bu annemin, rahmetli anacığımın bu bluzunu giymek istedim. Çünkü bir tek buna ayırmıştım annemden kendime. Ve sizlerin karşısında bunu giymek istedim. Güzel annemin. Annemin adı Macide idi. Rahmetli anneciğim Macide. Ee, Allah mekanı cennet eylesin. Bütün ölmüşlerimizin mekanı cennet eylesin. Şimdi sevgili dostlarım, aslında ben sizlere bir şey söylemek istiyorum. Yani çok önemli bu video benim için. Ee, ben yalnız sizden şunu istiyorum. Beni öyle bir dinleyin ki, öyle bir anlamaya çalışın ki belki ben anlatamayabilirim, belki yanlış anlatabilirim ama ne olur beni anlamaya çalışın. Ee, ben bunları konuşurken gerçekten kalbim huzurla konuşacağım. Böyle içimde hiçbir sıkıntı yok. Ee, <laughs> belki gözlerim dolabilir ama o şeyden değil yani. Hani vah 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 ah ah ah'tan falan değil. Kesinlikle değil. Yani ben aslında çok mutluyum şu an, biliyor musunuz? Niye mutluyum? Aslında ben size <laughs> şu an şöyle bir konuşma yapacağım. Ben aslında sizlerle artık yavaş yavaş e, ya <laughs> burada gözümde olacak. Niye? Çünkü bilmiyorum, sizleri çok seviyorum. Yavaş yavaş sizlerle vedalaşmaya artık hazırlanıyorum sevgili dostlarım. Ama ağlamak yok. <laughs> Ağlamayacağım da. Ya bu ağlamam inanın ki şeyden değil. Yani nasıl diyeyim, nasıl anlatayım? Yani öyle bir his var ki içimde. Ee, beni çok sevdiğinizi biliyorum. Benim için üzüleceğinizi biliyorum. Ee, yani benim için üzülecek derken hani beni özleyeceğinizi biliyorum. Şimdi ben bu videoları sizlere çekiyorum. Şey, Allah'ım ya ne olur ağlatma beni ya. Ağlamak istemiyorum. Şimdi ben e, böyle bir şey olduğu zaman sizden rica ediyorum. E, beni her zaman kalbinizde, gönlünüzde yaşatın.
Ee, videolarımı açın. İşte şu bir buçuk iki senedir çektiğim videolarda sizlere neler anlatmak istediğimi anlamaya çalışın. Ee, sizlere böyle umut olmak istedim. Ee, faydalı olmak istedim. Yaşadığım şeylerden bir şeyler anlatmaya, bir şeyler öğrendiğim şeylerden sizlere bir şeyler vermek istedim. Asla bir art niyetim, asla bir çıkarım yoktu. Hatta ben bu videolara ilk başladığım zaman sevgili dostlarım, e, ilk zamanlarda bir zeytin nasıl yapılır, peynir nasıl yapılır, öyle bir sıkıntıdan öyle bir çekiyordum videolar. E, ama bu hastalıktan sonra böyle daha farklı, böyle gene işte yalnızlıktan, sıkıntıdan videolar çekerken inanın para, maddi amaçlı bir şey de yoktu. Hiç öyle bir şey düşünmemiştim. Bundan kaç işte üç yıl önce falan herhalde. üç yıl, iki buçuk yıl önce. Hatta bana oradan takipçilerim yazardı. Abla reklam koysana, bak seviliyorsun, izleniyorsun, bak şöyle şöyle yaparsan aralara reklam koyarsın. İşte böyle sarı çizgiler çıkacak, onlar reklam arası. Para da kazan abla, bir faydası olur falan diyerekten gerçekten o şekilde ben paraya da açtım videoyu. Ve bu kazandığım paralar hiçbir şekilde yanlış yerlere hiçbir zaman gitmedi sevgili dostlarım. Onu sizlere söyleyebilirim. Her zaman e, değerli yerlere gitti. Lazım olan yerlere gitti ve hala gitmeye devam ediyor. Ha, çok büyük paralar kazanıyor muyum? Kazanmıyorum. Bakın onu da söyleyeyim sizlere. Ee, ama kel başımı tarayabiliyorum. Yani bir faydası tabii ki oluyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana destek olduğunuz için, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, videolarımı beğendiğiniz için, likeladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Önce buradan bunu söylemek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizler benim hayatımı değiştirdiniz. Yani sizler benim elli yıllık ömrümde e, bana benim değerli olduğumu hissettirdiniz. Ağlamak istemiyorum. Bir dakika. Evet, ağlamayacağım. <laughs> Ağlamayayım ki konuştuğum anlaşılsın. Sizler bana e, yemin ediyorum, yemin ediyorum sizlere, Allah şahidimdir. Sizler bana benim değerli biri olduğumu hissettirdiniz sevgili dostlarım. Bu o kadar önemli ki aslında bu döktüğüm gözyaşlarının sebebi bu. Çünkü ben hiç ömrümde kendimi bu kadar değerli hissetmemiştim. Sizleri tanıdıktan sonra, sizlerle birlikte olmaya başladıktan sonra bu hastalığım döneminde, hatta ilk dönemlerde pek hastalıklardan bahsetmiyordum. Daha çok işte prefabrik ev, orası, yok işte Gökova, Akyaka, Muğla gezdiğim yerler. Yani bu şekilde videolar çekiyordum. Şu son zamanlarda fazla hastalıkla ilgili konuşuyorum. Çünkü sürekli hastanelerde gezdiğim için.
Yani bana çok güzel duygular yaşattınız. Kitabımı aldınız, kitabımı okudunuz. Kitabımı okuduktan sonra bana o kadar güzel şeyler yazdınız ki. Destek oldunuz her konuda. Bana inandınız. Benim kalbimin içini gördünüz. Beni sevdiniz. Bunlar benim için çok değerli sevgili dostlarım. Şimdi e, sizlere veda e, konuşmalarım olacak artık yavaş yavaş. Ama inanın bakın bu dramatize edeceğim bir konu değil. Yani dramatize etmek için değil, dram yaratmak için değil, kendimi acındırmak için değil. Asla ben acınacak halde değilim. Onu sizlere söyleyeyim. Asla acınacak halde değilim. Niye biliyor musunuz? Çünkü benim Rabbim benim yaşamak istediğim her şeyi bana yaşattı. Rabbim her şeyi bana gösterdi. Her şeyi, yani görmek isteyip, yaşamak isteyip de yaşayamadığım hiçbir şey yok sevgili dostlarım. Rabbim bana anneliği tattırdı. Rabbim bana dostlukları, arkadaşlıkları tattırdı. Rabbim bana sizleri getirdi. Rabbim bana hayalimi gerçekleştirdi. Bu evi verdi. Rabbim benim içime hayvan sevgisini koyup hayvanlara e, olan e, işte ya onlara bir şey yapabilmemi sağladı. Onlarla birlikte olmamı sağladı. Bu da tabii biraz babamdan da geliyor. Babam da çok hayvancıydı. Allah rahmet eylesin. Onun adı da, adı da Seyfettin'di. Babacığım da çok kedi köpekçiydi. Çok severdi. Çok merhametliydi. Allah'ım bana o kadar çok şey verdi ki. Yani eh, belki de hayal edemeyeceğim eh, o kadar uzak şeyleri bile verdi ki Rabbim bana. Ben Rabbimi o kadar çok seviyorum ki, yani bana bu hastalığı bile verdi ya, o, o ne derse o olur. Yani e, bu hastalıkla beni beş yıldır mücadele ettirdi. beş yıl boyunca o kadar çok şey gösterdi ki bana. Çok büyük bir ailem oldunuz. Ben ablalık yaptım. Ben evlatlık yaptım. Ablalık yaptım. Asla bana nankörlük edemezler. Asla inkar edemezler. İnkar ediyorlarsa da ederlerse de zaten Allah'ım o kadar büyük ki. Ben gene de küsmem. Gene de darılmam. Her zaman Allah'a bırakırım. Ben on üç yaşımdan beri aileme kol kanat germiş bir kızdım. Ben onları himayemin altına almıştım. Annem, kardeşlerim küçücüktü. Her zaman yanlarındaydım. Babama her zaman evlatlık görevimi yaptım. Sonuna kadar, ölene kadar. Benim kitabımı okuyan bir sürü takipçim hepsi o kadar iyi beni tanıdılar ki, o kadar iyi anladılar ki aslında. Aranızda okumayanlar varsa alıp okursanız benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hiçbir zaman ailemden elimi eteğimi çekmedim. Her zaman iyi bir eş olmaya çalıştım.
Hiçbir zaman bir yani eşime karşı bir ihanet, bir yalan, bir çıkarcılık, bir arkadan e, hançer, hiçbir şey düşünmedim. Hiçbir zaman Rabbim benim içime düşmanlık sokmadı. Kimseye karşı düşmanlık beslemedim. Çok büyük acılar çektirdiler, çok büyük yanlışlar yaptılar ama ben hiçbir zaman hiçbirine kin duymadım. Hiçbir zaman hiçbirine düşmanlık çekmedim. E, düşmanlık düşünmedim. Rabbim bunları bana nasip etti. Anlatabiliyor muyum sevgili dostlarım? Yani bilmiyorum ne kadar anlatabiliyorum. Çok duygu yoğunluğu içindeyim. Şimdi diyeceksiniz ki ne oldu, niye böyle konuşuyorsunuz? Yani e, dünkü videomda zaten biraz bahsettim. Her hastaneye gittiğimde bu e, agresif tümör maalesef hızlı bir şekilde bütün vücuduma yayılmaya başladı. Şimdi iki mememde birden birkaç tane var. Zaten karaciğerimde bir sürü var. Zaten iştahım kesildi. Zor yemek yiyorum. Sürekli kilo vermeye başladım. Kemoterapi alıyorum ama artık oğlum da kabul etti. Mesela e, <laughs> çok iyi bir anne olduğuma inanıyorum. Oğlumu çok iyi yetiştirdiğime inanıyorum. Oğlum çok efendi bir çocuk. Az çok tanıyorsunuz aranızda. Onu tanıyanlar var. Bilenler var. Ee, iyi bir evlat, hayırlı bir evlat yetiştirdim. Rabbim onun da ömrünü sağlıklı, hayırlı, güzel bir ömür versin Rabbim ona da. Allah'ım ona çok büyük metanet, çok büyük bir, büyük bir güç versin ki ben onu öyle yetiştirdim. Güçlü olacak. Hatta bugün onunla konuştum. Oğlum dedim böyle böyle durum. Anne dedi. Yani anlıyoruz artık dedi, yani olmuyor, ne yapsak olmuyor dedi. Hiçbir işe yaramıyor dedi. Artık onunla bol bol konuşacağız. Ben konuşma taraftarıyım. İçimize atma taraftarı değilim. Yani ben oğlumun, oğlumla her şeyi konuşabilmeliyim. Ben başımıza ne gelecek, ne olacak her şeyi bilmeli. Yarın bir gün ben gidince ne olacak her şeyi bilmeli. Ee, ki Allah'tan olgun bir çocuk. Yani bunları anlayabilecek olgunlukta yetişti evladım. Ee, şunu söylemek istiyorum sevgili dostlarım. Ben e, inanın e, şimdi oradan bana kızıyorsunuzdur ama işte ne biliyorsun öleceğini de şöyle de bir... Bakın ne derseniz deyin. Ne derseniz deyin. E, benim sonum, yani sonuçlarım benim geriye gidebileceğimi asla artık söylemiyor. Benim artık bu saatten sonra yapacak hiçbir şeyim yok. Ne yaparsak yapalım olmuyor çünkü. Tabii ki Rabbimin mucizeleri var. Her zaman inanıyorum ama Rabbim beni almak istiyorsa ki tabii ki alacak. Ben o kadar huzurluyum ki. Yani ben öleceğim diye korkmuyorum veya ah biraz daha yaşasaydım.
Ay şunu da yapsaydım, bunu da yapsaydım hiçbir gayem yok sevgili dostlarım. Minnacık çocuklar ölüyor. Bu hastalık minnacık çocukların yakasına yapışıyor. Karnında bebeği olan annelerin yakasına yapışıyor. Bu hastalık o kadar çok insanı, herkesi öyle güzel buluyor ki, öyle bir yakalıyor ki. Yani ben utanırım zaten. Yani utanırım, isyan etmeye utanırım. Onlar varken ben isyan etmeye utanırım. Çünkü Rabbim bana bugüne kadar yaşadığım her şeyi, istediğim her şeyi nasip etti. Ve hala da nasip ediyor Rabbim. Hala bir şeylerimi yola koymaya, koymama yardım ediyor. Bir şeyleri böyle ne bileyim sıralamaya, hazırlamama yardım ediyor Rabbim. O kadar büyük ki benim Rabbim. Hepimizin Rabbi. O kadar büyük ki ben her zaman ona sığınıyorum. Ee, gerçekten üzülmüyorum. Yani ben ölürken de gülerek ölmek istiyorum. E çok acı çekersem, çok böyle acı oluyormuş çünkü bu ölümlerde. E işte artık bant mı kullanırlar, artık morfin mi verirler, ne yaparlar bilmiyorum. <clears throat> Rabbim acılarımı azaltsın. Nerede ne kadar e, benim gibi durumda olanlar varsa hepsinin acısını azaltsın. Bu çektiğimiz acılar günahlarımızın kefareti olsun. <clears throat> Belki bilemem gibi çok sevdiklerimi görebilirim gittiğim yerde. Mesela anneannemi çok severdim. O büyüttü bizi. <clears throat> Ee, anneannemi görürüm belki, babamı görürüm belki. Yani onları o kadar çok seviyordum ki ben babamın kızıyım. Onu da söyleyeyim sizlere. Ben babamın kızıyım. Annemi de çok severdim. Ama benim anneannemin, babamın yeri her zaman bende ayrıdır. Belki onları görürüm, sevdiklerimi görürüm, onların yanına giderim. <laughs> Belki orası çok güzel bir yerdir. <laughs> Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü şurada bir huzurum var. Yani buradaki huzurum benim o tarafın çok güzel olduğunu söylüyor. Yani korku yok içimde. Şimdi benim bazı dostlarım, arkadaşlarım vardı. Rahmetli oldular bu hastalıktan. Ay, Allah'ım ya. Ağlamak istemiyorum biraz. Dur gözyaşlarım. O kadar çok korkuyorlardı ki ölümden. Diyordum ki korkmayın, korkacak bir şey yok. Yani nasıl teselli edeceğimi şaşırıyordum. Ne yapacağımı şaşırıyordum. Küçücük çocukları olan anneler vardı. Rahmetli oldular. Allah hepsine rahmet eylesin. Diyordum ki Hülya'm vardı bir tane. Hülya Marangoz. <laughs> Zaten bu hastalığa ilk yakalandığımda onunla tanıştık Facebook'tan. İstanbul'da Beylikdüzü'nde oturuyordu. Beni kahvaltıya davet etmişti. Ona gitmiştim.
sekiz sene önce meme kanseri olmuş. sekiz sene sonra tekrar nüksetmiş ama geri geldiğinde bütün her yerini sarmış bir şekilde gelmiş Hülya'ya tekrar. Çocukları küçüktü, bir oğlu bir kızı vardı. Sürekli panik halindeydi. Öleceğim öleceğim diye. Elim ayağım titriyordu. Ne yapacağımı bilemiyordum. Beni kurtarın diye yalvarırdı. Yardım edin diye yalvarırdı. Ben o, onun o durumuna çok üzülürdüm. Böyle olsun istemiyorum. Ben böyle bir şey istemiyorum. Ee, yalvarmıyorum beni kurtarın, bana yardım edin diye yalvarmıyorum. Çünkü benim Rabbim ne isterse o olsun istiyorum. Onun istediği olsun tabii ki. Ee, yani şu dünyada daha fazla yaşasam ne olacak? Göreceğim her şeyi gördüm. Ha, torunum <laughs> diyorsun işte, torununu gördün. Evet, torunumu görebilirdim. Görmeyeyim belki <laughs> öbür taraftan seyretme imkanı vardır. Belki bu tarafları görüyordum. Öbür tarafa gittikten sonra belki burada torunumu görebileceğim. Oradan izliyorumdur bir yerlerden. Bilmiyorum ki, hiçbirimiz gitti, gidip de geri gelmedik ki. E, ayrıca hepimiz öleceğiz. Yani öleceğim diye niye üzüleyim, niye ağlayayım ki? İnanın bu gözyaşlarım beni bu son zamanlarımda o kadar çok mutlu ettiniz ki. Yani sadece onun için ağlıyorum. Ben diyorum ya size, ben bu yaşa kadar hep mücadele ettim. Ee, hiçbir zaman hiç kimsenin arkasına yaslanmadım. Hiç kimsenin sırtına dayanmadım. Hiç kimseyi kullanmadım. Hiç kimsenin üstüne basamak gibi çıkıp insanları zor duruma düşürmedim. Her zaman benim kalbim, gönlüm o kadar, vicdanım o kadar rahat ki her zaman paylaşmayı bildim. Paylaşmayı sevdim. Ne öğrendiysem, ne yaptıysam, ne kazandıysam, ne ettiysem insanlara faydam olsun diye didindim, çabaladım. Hiçbir zaman bencil olmadım. Rabbime şükür ki bana böyle bir kalp vermiş, böyle bir insanlık vermiş. Bu konuda ben tevazu göstermeyeceğim. Çünkü gerçekten ben e, çok ben ben diyorum, evet diyorum. Çünkü ben artık veda ediyorum sizlere. Ve ben kendimden emin bir insanım. Ben ne yaşadığımı ben biliyorum. Her şeyi ben biliyorum. Kalpler kırmışımdır, kırmamış değilimdir. Ben despot, otoriter bir anneydim. Despot, otoriter bir ablaydım. Ee, İstanbul gibi bir yerde yaşıyorduk. Hayat şartları çok zordu, durumlarımız çok zordu. Aile durumlarımız çok zordu. Erkek gibi kuyruğumu dik tutmak zorundaydım çocukluğumdan beri. Aileme kol kanat anca öyle vere, öyle gerebilirdim. Onların benim beni saymasını, onların başlarına kötü bir şey gelmemesini böyle sağlayabilirdim. Benim annem babam ayrıldıktan sonra on üç yaşındaydı onlar ayrıldığında. Evin erkeği bendim. Hem okula giderdim hem çalışırdım. Onlara bakardım.
Lağım taşan, bod, iki kat aşağı indiğiniz bodrum kat evde otururduk. Ev sahibi kapıya dış eşyalarımızı attığında, bodruma eşyalarımızı kilitlediğinde sokaklarda kalırdık. Annem, kardeşlerim, ben. İşte teyzeme giderdik, o kapı bu kapı gezerdik. Kadın bize bakamazdı çünkü çalıştığı parayla bize bizi geçindiremezdi. Yani kitabımı alır okursanız çok böyle o kadar çok detaylı her şeyi anlatıyorum ki burada tek tek bunları anlatmak istemiyorum. İşte ben o dönemlerde evin erkeğiydim sevgili dostlarım. Her zaman onlara kol kanat gerdim. Ta ki ben oğlumun babasıyla evlenene kadar. Ben oğlumun babasıyla evlendikten sonra işte biraz aileden uzaklaşıyorsunuz. Sizin kendi aileniz oluyor, çocuğunuz, kocanız ilk planda o oluyor. Her zaman bu böyle değil midir? Böyledir. Ama ben gene de hiçbir zaman onlardan kopmadım. Her düştüklerinde her zaman yanlarında oldum. Ee, karşılığında çok nankörlük gördüm ailemden, öz ailemden, kardeşlerimden özellikle çok nankörlük gördüm. Ben onları affediyorum. Hepsini affediyorum ama size daha önce de söylemiştim. Affediyorum ama bir daha asla şans vermeyeceğim hiçbirine. Hatta öldüğümde asla istemiyorum. Hiçbirini istemiyorum. Ee, ve ağlamıyorum. Onun için ağlamıyorum yani. Onlar bana böyle yaptı, şöyle yaptı, şudur budur. Yok. Bunun için asla ağlamıyorum. Ee, ben şunu söylüyorum. Herkes kendi kaderini, herkes kendi hak ettiğini yaşar diye düşünüyorum. Ben hak ettiklerimi yaşadığımı düşünüyorum. Rabbim bana hak ettiğimi verdi. Rabbim bana neyi hak ettiğimi gösterdi. Rabbim bana sizin sevginizi hak ettiğimi gösterdi. Rabbim bana sizin sevginizi verdi. Rabbim bana hayalimi gerçekleştirmeyi hak ettiğimi gösterdi ve böyle bir köy evi, böyle bir yerde tavuklarla, civcivlerle, domatesle, patlıcanla, salatalıkla e, zaman geçirmeyi gösterdi. Yani bu hayalimi gerçekleştirmeyi gösterdi. Çünkü ben bunu hak ettim. Rabbim de bunu bana gösterdi. Rabbim her düştüğümde beni kaldırdı. Her maddi manevi düştüğümde beni kaldırdı. Rabbim benim yanımda hiç kimse yokken, en zor günlerimde hiç kimse yokken, kardeşlerim diyorum size, en yakınlarım, ailem, hiç kimsem yokken Rabbim hiç tanımadığım insanları bana gönderdi. Hiç tanımadığım, ismini sadece telefonda duyup pat diye yanıma gelen ve benim o zor günümde bana destek olan o melekleri gönderdi Rabbim bana. Çünkü ben bunları hak ettim. Maddi ben araba istedim, Rabbim bana araba verdi. Ev istedim, ev verdi. Çünkü ben bunları hak ettim. Çünkü benim hiçbir zaman kimsenin malında gözüm olmadı. Hiçbir zaman kimsenin canında, eşinde, kocasında, çoluğunda, çocuğunda, hiçbir şeyinde hiçbir zaman gözüm olmadı sevgili dostlarım. Ve Rabbim bana hak ettiğimi verdi. Şimdi kanser hastasıyım. Bunu da hak ettim. Çünkü beş yıldır ben kanserim, beş yıldır acı çekiyorum, beş yıldır savaşıyorum ve kanserden ölmenin kötü bir şey olduğuna inanmıyorum. Evet, çok acı çekerek ölüyor, öleceğim. Olabilir. Ama yani ben bunun çok vahim bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü küçücük çocuklar da oluyor. Onların günahı ne? Bir gün biri bana demişti ki geçen dört sene önce ilk kanser olduğum dönemde böyle konu konuyu açmıştı, bir şeyler konuşuyorduk. <clears throat> Sanki böyle hani başkasından şey veriyor da baş, işte ağzından kaçırdı o an. Kendi ailesinden biri işte ona bir ne yaptıysa artık bilmiyorum. İşte Allah belasını verdi, o işte kanser oldu. Kanser olmak bence birine Allah'ı, Allah onu belasını vermesi değil. Bana göre değil öyle bir şey. Bence bir insanın, <clears throat> ben bilmiyorum, öyle düşünüyorum. Eğer beni yanlışsam düzeltin. Eğer bir insanın <clears throat> sürekli e, istedikleri olmuyorsa, ne bileyim hayalleri gerçekleşmiyorsa, sürekli mutsuzsa, sürekli neye el atıyorsa o, o kuruyorsa, e, ya bilmiyorum hani hiçbir şey istediği gibi olmuyorsa bence bir şöyle bir kendini bir sirkelemeli diye düşünüyorum. Ben nerede yanlış yapıyorum? Nerede eksik yapıyorum? E, bunu bence bir düşünmesi lazım. Bence mesela asla isyan etmemesi lazım. Bu birinci kural. Birinci, ben hayatım boyunca isyan etmedim sevgili dostlarım. Bence asla isyan etmemesi lazım. Ee, kıskanmaması lazım. Başkasının malını, evini, kocasını, çoluğunu, çocuğunu kıskanmaması lazım. Başkasının başarısını kıskanmaması lazım. Yani başarıları kıskanıyorlar. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz yani. <laughs> Ee, yani ben kitap yazdım, çıkardım. Benim kitabımı kıskanıyor en yakınlarım. Yani bu kadın nasıl yaptı ya? Bir de üçüncü baskı oldu. Yani bunu bana direkt yüzüme söylemiyorlar ama yani o kadar çok şeyi kıskanıyorlar ki. Mesela bunu yapmasınlar. Hasetlik yapmasınlar, kıskançlık yapmasınlar. Başarısıyla gurur duysunlar. Helal olsun desinler. Gurur duyuyorum desinler. Ne bileyim, e, mesela diyelim ki ben burada seviliyorum. Sizler beni seviyorsunuz. Oradan işte e, kalkıp da ne derler aşağı çekmeye çalışmak için, hani beni seven insanların kafasını karıştırmak için saçma saçma yorumlar yapıp e, ne bileyim beni kötü göstermeye çalışanlar. Bak bu insanlar hiçbir zaman ömürleri boyunca istediklerine hayatları boyunca ulaşamayacaklar. Yani kalbiniz ne kadar güzel olursa ömrünüz de o kadar güzel olur. Aa, acılar çekerseniz hasta olursunuz, sevdiklerinizi kaybedersiniz, para kaybedersiniz, iş kaybedersiniz ama Allah her zaman o kaybettiklerinizin yerine daha iyisini verir. Bana öyle yaptı. Rabbim Bugüne kadar yaşadığım, kaybettiğim her şeyin yerine bana daha, daha iyisini verdi. Ne bileyim, evimi sel bastı, sular götürdü. Rabbim daha iyisini verdi. Ben kardeşlerimi kaybettim. Kardeşlerim beni terk etti. Yıllar önce terk etti. Ben elden ayaktan düşünce, ben artık onlara faydalı olmamaya başlayınca beni terk etti. Gücüm, kuvvetim bitince beni terk etti. Rabbim bana sizin gibi kardeşler verdi. Sizleri verdi. Yani Rabbim o kadar büyük ki her zaman Rabbime sığının, Rabbimize sığının, Allah'ımıza sığının. Ee, dediğim gibi asla isyan etmeyin. Ne olursa olsun isyan etmeyin. Ailelerinize, kardeşlerinize, annenize, babanıza, çoluğunuza, çocuğunuzu bir arada tutmaya çalışın. Onlara böyle sevgi verin, merhamet verin. En büyük şey budur. Sevgi, merhamet verin. Onların arasında kıskançlık, husumet olmaması için elinizden geleni yapın. Her zaman onları bir arada tutmaya çalışın. Sevgiyi öğretin. Ne kadar çok sevgi verirseniz o kadar çok sevgi görürsünüz, sevgi alırsınız. Ben bu sevgiyi babamdan aldım. Gerçekten benim babam o kadar merhametli, o kadar sevgi dolu bir insandı ki ha çok belli edemezdi. Ama anlarsan anlardın. Anlardım. Çünkü benim babam sokakta bir hayvanı görür dayanamazdı. Sokakta bir aç görür, çocuk görür dayanamazdı. Götürür evinde yatırır, karnını doyurur. Öyle bir insandı. Benim babam asla bencil bir insan değildi. Ben ona çektiğim için çok mutluyum. Babama benzediğim için çok mutluyum. Belki Rabbim beni aldığı zaman belki ona kavuşturur, belki onu görürüm. Onu görmeyi çok istiyorum çünkü. Mesela benim kitabımda babamla ilgili bölümü okumanızı, çok iyi okumanızı tavsiye ediyorum. Benim kitabımdaki Böyle Şeyler Anlatılmaz kitabımın adı. Kitabımdaki ismin sahibi babamdır. Bir gün ben babama dedim ki, benim babam sokaklarda yaşayan bir <laughs> insandı. Sokaklarda yatardı, bildiğiniz evsizdi. Kitabımda yazıyor neden, niye, nasıl diye bakarsınız. <clears throat> Babam en son zamanlarında ben işte yanıma aldığımda yanına gittim. Dedim ki babacığım dedim, bana dedim anlatır mısın dedim. Çünkü benim babam rahmetli, tırnaklarını keserdim onun ben. Her hafta hamama götürürdüm, yıkattırırdım orada işte hamamdaki çalışanlara, Koca Mustafa Paşa hamamına. Tırnaklarını kestirdi ve asla şu baş parmağının tırnağını kestirmezdi. O baş parmağı böyle upuzun bıçak gibiydi babamın. Ee, der, dedim ki bir gün babam, baba niye bu tırnağını kestirmiyorsun? Yani keselim baba, bak mikrop olacak, işte sipsivri bir yerini keseceksin, şudur budur. Bana dedi ki babam, bak o lafı hiç unutmam. Dedi ki düşmanın gözünü oymak için. Ani durumda düşmanın gözünü oymak için dedi bana. O lafı dedikten sonra ben babama dedim ki, babacığım dedim, işte babamın son aylarıydı hayatındaki. Peki baba dedim, Senle dedim hadi sohbet edelim. Bana dedim yıllardır dedim o sokaklarda neler yaşadın. İşte banklarda yattın, işte Karacaahmet mezarlığında kalıyordu. Orada bu çadır mı kurmuşlardı neydi, birkaç arkadaş oralarda yatıyordu. Dedim ki neler yaşadın anlatsana bana dedim. Bana böyle yaptı. Böyle şeyler anlatılmaz dedi böyle sert bir şekilde. Hemen böyle konuyu kapattı. Zaten çok az ve çok öz konuşurdu. Benim kitabımın e, adı babamın bu cümlesinden gelir. Böyle şeyler anlatılmaz. Neyse sevgili dostlarım, bundan sonra <clears throat> videolarımda, bugün çok yoğundu, duygularım çok yoğundu. Ee, <clears throat> inanın ki bakın, inanın hiçbirinizin ağlamanızı, ağlamanızı, üzülmenizi istemiyorum. Hatta sizlerden şunu istiyorum. Hatta mutlu olmanızı istiyorum benim adıma. Siz, çünkü siz beni mutlu ettiniz. Çünkü siz beni, sizler beni sevdiniz. Ee, bana sevgiyi öğrettiniz. Sevginin ne olduğunu anladım sizlerden. O yüzden e, üzülmenizi istemiyorum. Aksine benim adıma sevinmenizi, mutlu olmanızı diliyorum hepinizden. Size binlerce kez teşekkür ediyorum. Binlerce kez. Allah ne muradınız versin, varsa versin. Allah hepinizin gönlüne göre versin sevgili dostlarım. Bundan sonraki videolarımda tabii ki her zamanki gibi sanki ben e, <coughs> her şey yolundaymış gibi gene hayatın tadını çıkaracağım. Tabii ki her şey yolunda benim için. Çünkü Allah'ın takdiridir her şey. Ee, dediğim gibi ondan gelen her şeye boynum kıldan incedir. Ee, İşte bundan sonraki videolarımda her zamanki rutin gene aynı şeyleri çekeceğim ama artık yavaş yavaş sizlerle vedalaşacağız. Yavaş yavaş e, gülerek, mutlulukla sizlerle vedalaşmak istiyorum. Oğlumla da bu şekilde vedalaşmak istiyorum. Gülerek, mutlu, mutlu ölmek istiyorum. E, acı çok çekmeden mutlu ölmek istiyorum. E, hepinizi çok seviyorum. Kusura bakmayın. Dayanamadınız, belki ağladınız. Belki üzüldünüz. Ama neyse <laughs> çıksın o gözyaşları. Hepimiz rahatlayalım. Neyse bir dahaki videomda inşallah daha daha böyle içinizi açacağım inşallah. Daha güzel şeyler konuşacağız inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.